Sevgili dostlar, şu an yaptığımız elektromanyetik mıknatısın gücünü görüyorsunuz. Mıknatısı kapatalım. Ve gördüğünüz üzere metaller düşüyor. Sevgili dostlar, herkese merhabalar. Yine güzel bir video ile karşınızdayım. Bugün malumunuz cumartesi ve cumartesi bizim için kendin yap günü. Bu haftaki kendin yap videomuzda bir mıknatıs yapıyoruz arkadaşlar. Elektromanyetik bir mıknatıs yapıyoruz. Bu videoda YouTube'daki diğer hazır kendin yapçıların aksine her şeyi en ufak bir detayına kadar, neyin ne için nasıl çalıştığını, nasıl kullanıldığına kadar her şeyi detaylı göreceğiz arkadaşlar. Videomuza başlıyoruz. İyi seyirler. Sevgili dostlar, umarım yeni video konseptimizi beğenmişsinizdir. Şimdi gereken malzemelerde bu metal vidayı söyledik arkadaşlar, civatayı. Bunun ferromanyetik bir malzeme olması gerekiyor. Yani demir, nikel, kobalt, en yaygını demirdir. Demir kullanalım arkadaşlar. Bunun içerisine somonları koyacağız. Bu somonların temelde iki görevi olacak. Birinci görevi tabii ki buradaki telin dışarı çıkmasını engellemek. İkinci ve asıl görevi ise manyetik geçirgenliği sağlamak. Sevgili dostlar, bu civatanın arkasına bu pulları bu şekilde yapıştırdım. Daha sonra bunun içerisine teli saracağız arkadaşlar. Tel olarak bobin teli kullanıyoruz. Arkadaşlar, bu bobin telini pek çok elektronik cihazın içerisinden bulabilirsiniz. Örneğin trafoların içerisinden çıkıyor, DC motorların içerisinden, AC motorların içerisinden filan pek çok yerden çıkıyor bu arkadaşlar. Bu arada yorumlara sakın o elinde tuttuğun zaten bir elektromanyetik mıknatıs tabanlı bir motor demeyin arkadaşlar. Bizim burada amacımız elektromanyetik mıknatısı sıfırdan yapmak. Aslında bu da bir doğrudan elektromanyetik mıknatıstı. Şimdi biz bu bobin telini buradan çıkartıyoruz. Böyle tek tarafını bir boşluk bırakalım arkadaşlar. Buraya güç vermek için kullanacağız. Daha sonra bunun içerisine saralım. Sarım yönünüz önemli mi arkadaşlar? Artı ve eksiği biz farklı yerlerden verebileceğimiz için önemli değil. Şöylece bir saralım. Bunu düzenli sarmamız gerekiyor arkadaşlar. Bu kadar teli saramayacağımız için bu matkabı kullanacağız sarmak için. Sevgili dostlar, şimdi matkap ile saralım. Burada dikkat edin, teli.
Tamamdır arkadaşlar, bayağı bir tel sardım. Tel kopmasa daha da çok sarıyordum da. Matkabı biraz fazla hızlandırayım dediydim, teli koparttım. Bu kadar bize hayli hayli yetecektir. Dostlar, sonrasında bunun etrafına bir elektrik bandı saralım. Burada bandı sadece tek kat sarın, fazlası manyetik geçirgenliğe zarar verir. Elektrik bandını buna sardıktan sonra anahtarı bunun arkasına bu şekilde yapıştıralım. Sonrasında bu bobin tellerinin yüzeyindeki emayeyi bir zımpara yardımıyla kazıyalım. Telin yüzeyindeki yalıtkan kısmı kazıdıktan sonra bu tellerden bir tanesini alalım ve anahtara bu şekilde takalım. Çok dikkatli olun. Bunlar çok ince teller arkadaşlar. Daha sonra bunu lehimleyelim buraya. Dostlar, bizim kullanacağımız kaynak DC olduğu için bunun içerisindeki rezistif yükü ölçmemiz gerekiyor. Malum doğru akım üzerinde endüktif bir yükün etkisi yoktu. Ben ne anlatıyorum ya? Sizin anlayacağınız dilde arkadaşlar bunun direncini ölçelim. Fazla teoriye girersek <laughs> kafanız karışır. Şöyle ölçelim. Kaç yazıyor? 34 yazıyor. 33 yazıyor. Şöyle ölçelim arkadaşlar. 33 yazıyor. Bir de şu iki prob arasındaki direnci ölçelim. Bu da 2 yazıyor. 33 eksi 2. Ortalama 30 ohm arkadaşlar. Bunun rezistif yükü. Yine bilimsel konuşmaya başladık. Bunun direnci 30 ohm arkadaşlar. Sevgili dostlar, bu aşamayı çok dikkatli dinleyin. Bu aşamayı dinlemezseniz kullanacağınız adaptörü yakarsınız. Şimdi bizim bunun direncini 30 ohm ölçtük. Benim kullandığım adaptör 12 volt 2,5 amper arkadaşlar. Şöyle elimizde hesap makinesini alıyoruz. Buraya adaptörün gerilimini yazıyoruz ilk başta. 12 volt. Daha sonra ölçtüğümüz direnci ohm cinsinden yazıyoruz. Biz direkt ohm cinsinden 30 ohm ölçmüştük. Eşittir diyoruz. Ve 0.4 amper bir akım gerekiyor arkadaşlar bu devre için. Bizim adaptör de 2.4 amperi desteklediği için bu direnci kullanmamıza gerek yok. Adaptörün akımı kurtardığı için herhangi bir direnç kullanmamıza gerek yok. Ama eğer ki adaptörün akımı bu akımı desteklemeseydi, mesela adaptör 0.3 amper bir Akım verebilseydi arkadaşlar biz burada adaptörü kullanamazdık. Araya bir tane direnç koymamız gerekirdi. Bu direnç ile buradaki 30 ohm'u artırırdık. Şöyle 20 ohm bir direnç koysak 0.3 amper direkt adaptörün gücüne gelirdi mesela. Daha yüksek olursa daha düşük bir kademeye gelirdi. Buna mutlaka dikkat edin, yoksa yakarsınız arkadaşlar adaptörü. Bir de direncin gücünü de ihmal etmeyin arkadaşlar. Neyse, biz direnç kullanmadığımız için o noktayı sadece anlatıp geçelim bir sonraki adıma. Arkadaşlar sonrasında devreye bir adet diyot ilave ediyoruz. Bu diyotu biz ters polarize bir şekilde takacağız. Yani eksisi artıya, artısı eksiye gelecek şekilde. Bu diyotu takmazsak ne olur arkadaşlar? Başta kullandığınız adaptöre zarar vermeden tutun, sizin çarpılmanıza kadar gider. Deminden beri defalarca çarpıldım, oradan biliyorum. Şimdi şu bobinden çıkan kablonun birini bu diyotun bir ucuna takıyoruz arkadaşlar. Diğer ucunda bobinin diğer ucuna takıyoruz. Bu şekilde araya diyot doğrudan takılacak. Diyotu taktıktan sonra bir adet de kondansatör takalım. Bu kondansatörü devreye doğru olarak takalım. Yani normal eksi ve artısı düz olsun arkadaşlar. Şu şekilde. Bunu da buraya lehimleyelim. Dostlar tamamdır. Kondansatörü de buraya lehimledim. Şimdi sıra bunun güç giriş kablolarına geldi. Artı kutbu buradan alıyoruz arkadaşlar. Anahtarın girişinden. Eksi kutbu da buradan alıyoruz arkadaşlar. Yani doğrudan bobin teline gidiyor. Bu kabloları kullanarak bunları da takalım arkadaşlar. Sevgili dostlar ve nihayet elektromanyetik mıknatısı bitirdik. Şimdi ise test zamanı. Videoya güzel animasyonlar ile devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi bunu bu ataçlar ile test edeceğiz arkadaşlar. Çalıştıralım bakalım. Çalıştırmadan ataç çekmeye başladı. Ve gücü verdim. Şöylece ataçları toplasın arkadaşlar. Gördüğünüz üzere tüm ataçları topluyor arkadaşlar rahatlıkla. Şimdi gücü keselim. Gördüğünüz üzere gücü kesince ataçlar düşüyor. Tekrar gösterelim. Gayet yüksek bir çekim gücü var arkadaşlar bunun.
Ha dersiniz ki onca az taşlarda ne var? Sıkıyorsa ağır bir şey kaldırsın derseniz ben de hay hay derim ve bu koca koca vidaları getirdim arkadaşlar. Bunu denemedim ya, inşallah kaldırır, şimdi mahcup olmayalım. Önce bir tanesiyle deneyelim de. Hiç tak demiyor arkadaşlar. Bir deneyelim bakalım kaç tanesini kaldırabilecek. Zorlasa hepsini kaldıracak arkadaşlar. Vay be. Gördüğünüz üzere arkadaşlar ne kadar fazla kaldırdığını siz de görüyorsunuz. Sevgili dostlar, şu an yaptığımız elektromanyetik mıknatısın gücünü görüyorsunuz. Mıknatısı kapatalım. Ve gördüğünüz üzere metaller düşüyor. Sevgili dostlar, videomuz bu kadardı. Gayet güzel bir kendin yap oldu. Kanalımda daha pek çok gördüğünüz gibi bin bir türlü icat proje var arkadaşlar. Bunların videolarını bulabilirsiniz. Buradaki drone hariç. O drone'un da videosu yakında gelir arkadaşlar. Arkadaşlar bayağı bir uğraştık bu videoya. Videoda gerçekten bir emek olduğunu düşünüyorsanız kanalıma abone olunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.